Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ediz Hoca. Arkadaşlar bu dersimizde mintermlerden bahsedeceğiz. Ve mintermlerin toplamı olan çarpımların toplamı. Aslında bu mintermler arkadaşlar çarpımların toplamı, her bir mintermin toplamına çarpımların toplamı diyoruz. Yani sum of product sop formda, canonic sop formda diyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi minterm nedir? Önce ondan bahsedelim. Minterm sevgili arkadaşlar şöyle diyelim. <clears throat> Önce tanımına bakalım. Yani minterm'i bir anlayalım. Bir boolean ifadesinde bulunan değişkenlerin sahip olduğu veya olabileceği kombinasyonların ve işlemi sonucunda 1 olacak şekilde uyarlanmasına, yani değişken değeri 1 olduğu gibi alınıp 0 ise değil ile ifade edilerek. Mesela benim şu değişkenimden bahsedeyim ben. Nedir bu değişkenim? X değil Y, Z değişkenidir değil mi? X değil Y, Z değişkenidir. Bu bir minterm'dir arkadaşlar. Yani bizim her bir değişkenimiz bir minterm olacaktır arkadaşlar. Bunun gibi alınıp alınmasına alınıp ifade ne dedik? Değişkenin değeri 1 ise olduğu gibi 0 ise değili ifade edilerek belirtilmesine minterm denir dedik arkadaşlar. Evet, bir daha bakıyoruz. Bir boolean ifadesinde bulunan değişkenlerin şöyle diyelim. Bir boolean ifadesinde bulunan değişkenlerin sahip olduğu veya oluşturabileceği kombinasyonların ve işlemi sonucunda 1 olacak şekilde uyarlanmasına minterm denir. Şimdi minterm'de sevgili arkadaşlar <clears throat> bu mintermlerin toplamına da çarpımların toplamı deniyor. Yani sop form deniliyor. Bir fonksiyon çıkışının 1 olması durumunda 1 olduğu andaki giriş ifadelerin çarpımının oluşturduğu terimlerin toplamına çarpımlar toplamı denir. Yani bizim fonksiyonumuz f fonksiyonudur arkadaşlar. Bu f fonksiyonumuza göre giriş ifadelerimiz hangileridir? X, Y, Z'dir. Bu giriş ifadelerine göre çıkışımız 1 olduğu andaki durumlar alıp topluyoruz ve çarpımların toplamı oluyor. Şimdi sevgili arkadaşlar o zaman şöyle diyebilir miyiz? Bizim mintermlerimiz her bir giriş ifadesine göre sahip olduğumuz çıkış ifadeleridir. Yani M0 M1, M2, M3, M4, M5, M6, M7. Bakın bunların her biri bir mintermdir. Fakat bizim işimize arkadaşlar birler yarayacak. Yani şu sıfırların olduğu mintermleri hiçbir işimize yaramayacaktır bizim. Şimdi biz bu ifadeyi nasıl yazabiliriz arkadaşlar? Şöyle yazabilir miyiz bu çıkış ifadesini? F eşittir. Birleri alacağız. Bize lazım olan kısımlar birler. Nedir birlerin olduğu yer? Bakın x değil y değil z, yani 0 0 0, x değil y değil z artı 0 0 1, bakın karşılığı 1, x değil y değil, birincisi neydi? X değil y değil z değil artı x değil y değil z artı, bakın şurası nedir? X değil y z değil, x değil y z değil artı başka bir var mı? Şurası var arkadaşlar. X değil y z, x değil y z. Başka neresi var? Şunu yazdık. Bir de şurası var. X, Y, Z değil var arkadaşlar. Onu da yazıyorum hemen. X, Y, Z değil var. Şimdi sevgili arkadaşlar, şimdi bunu M0'dan M7'ye kadar bizim mintermlerimiz var dedik. Şimdi bu mintermler arkadaşlar, çarpımların mintermlerde önemli olan şudur. Çarpımların toplamını alıyoruz. Yani sop dediğimiz sum of products, yani şöyle diyoruz. Fonksiyonun çıkışında 1 olan durumları ben alıyorum. Girişlerimi çarpıyorum, yani giriş ifadelerimi. Bunları topluyorum arkadaşlar. F nedir arkadaşlar? O zaman F'i şöyle diyebilir miyiz biz? Bakın M0 mintermi, M1, M2, M3 ve M6 mintermlerimin toplamıdır arkadaşlar. O zaman şöyle diyebilir miyim? F eşittir M0 artı M1 artı M2 artı M3 artı M6. İşte olay bitti. Mintermler arkadaşlar bu şekilde ifade ediyoruz. Ben arkadaşlar F'i şöyle de yazabilirim. Bakın <clears throat> F eşittir. Bakın toplam minterm 0, 1, 2, 3, 6. İşte bizim bildiğimiz fonksiyonun çıkışının mintermlerle gösterilişi sevgili arkadaşlar. Benim 3 tane eğer değişkenim varsa 2 üzeri 3 o da eşittir 8 tane minterm yazabilirim 8 tane minterm yazabilirim. İşte bu önemli arkadaşlar. Bakın zaten bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane benim neyim var arkadaşlar? Çıkışım var. Girişime göre 8 tane çıkışım var. Dolayısıyla ben 8 adet minterm yazabilirim arkadaşlar. Mantık çok basit. Giriş ifadelerimin çıkışına göre ben mintermlerimi yazıyorum ve çıkışım 1 olduğu andaki durumlar benim çarpımların toplamını oluşturuyor arkadaşlar. Ve bu mintermleri ben ne yapıyorum? Topluyorum arkadaşlar. Çıkışım 1 olduğu andaki mintermlerimi toplayarak çıkış fonksiyonumu yazıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, örneğimizle devam edelim. Şimdi örneğimizde ne deniliyor? Tablodaki, gördüğümüz tablodaki doğruluk tablosunda F1 ve F2 fonksiyonlarını minterm formu ile tanımlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, F1 fonksiyonumuza bakacak olursak, F1 fonksiyonumuzda 1 olarak tanımlanan kombinasyonlarımızdaki, bakın 1 olarak tanımlanan kombinasyonlarımızdaki terimler arkadaşlar hangileridir? Şunlardır değil mi? Bakın 0 0 1, 1 0 0 ve 1 1 1'dir. Biz şu 3 girişimizin, yani 3 girişimizin 1 olduğu andaki 3 değerimizi ne yapacağız arkadaşlar? F1 fonksiyonumuzun çıkışına yazacağız biz bu terimleri. Bu bir kombinasyonlarını ifade eden değişkenlerimizi şöyle yazabiliriz değil mi arkadaşlar? Bakın F1 eşittir nedir? A değil B değil C. A değil B değil C artı başka bir nerede? Şurada var. A B değil C değil. A B değil C değil. Bakın şu vardı, şu var. Bir de hangisi var sevgili arkadaşlar? A B C var. Artı A B C var. İşte bizim çıkış fonksiyonumuzun bir kombinasyonlarının oluşturduğu terimler bu şekildedir arkadaşlar diyebiliriz.
Şimdi bunun mintermlerin toplamı şeklinde ifade edelim arkadaşlar bu fonksiyonumuzu. O zaman şöyle yapalım. F1 eşittir. Bakın şöyle yazabiliriz değil mi? Şunlar M0, M1, M2, M3, M4, M5, M6, M7. Zaten sevgili arkadaşlar bakın şu birinci kısmın desimal karşılığı, bakın şuraya biz binary ifade ettiğimizde şöyle diyelim. M6, şunu da M7 yazalım silinmesin. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar şöyle de diyelim. Bakın şu bunların binary karşılığı 1, 2, 3, 4, 5, 6, pardon sıfırdan başlıyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'dir değil mi? Bunu zaten biliyoruz. 0, 0'ın binary karşılığı, desimal karşılığı 0'dır. 0, 0, 1'in desimal karşılığı 1'dir. Bu şekilde 1, 1, 1'in desimal karşılığı nedir sevgili arkadaşlar? 7'dir. Şunlar silindi. Şunları bir daha yazacağım ben. Bakın şöyle diyorum. Şu kombinasyonlarımıza. Bunlar önemli çünkü bunları yazmamız lazım. Mintermlerimizi M0, M1, M2, M3, M4, M5, M6, M7. Ben F1 fonksiyonumu mintermlerin toplamı şeklinde yazabilirim değil mi arkadaşlar? Peki bize burada lazım olan mintermler bakın F1'in 1 olduğu andaki M1 mintermi artı F1'in 1 olduğu andaki M4 mintermi, o da zaten A, B değil C değil denk geliyor. M1 mintermi ise A değil B değil C'ye denk geliyor ve F1 fonksiyonumun 1 olduğu andaki M7 mintermi ABC'ye denk gelen M7 mintermi ben ne yapabilirim? Yazabilirim. İşte M1 F1 fonksiyonumuz budur sevgili arkadaşlar. Ben F1 fonksiyonumun ne yaptım? Mintermlerimin toplamı şeklinde yazdım. Şimdi F2 fonksiyonumuz için aynı işlemleri yapalım sevgili arkadaşlar. <clears throat> Ne dedik? F2 fonksiyonlardan minterm formu ile tanımlayalım demiştik. F2 diyorum eşittir.
F2 fonksiyonumda da arkadaşlar bakın M3, M5, M6 ve M7 çıkışlarım benim kombinasyonlarım çıkış olarak ne olmuş arkadaşlar? Yansıtılmış. Şimdi bu da zaten nedir? Bakın 1 olduğu yerleri alacağım. 0, 1, 1 yani A değil BC artı. Bakın şuradaki 1 A, B değil C, A, B değil C artı M6 mintermimiz A, B, C değil artı ve M7 mintermimiz A, B, C. Şöyle diyelim kırmızıyla. F2 mintermlerin toplamı şeklinde belirtelim sevgili arkadaşlar. O da nasıl yazabiliriz? Bakın M3 artı M5 artı M6 artı M7. M3 zaten A değil B C'ye denk geliyor artı M5 artı M6 artı M7. Zaten arkadaşlar bakın A'ya 1, A değil 0 dersek B'ye 1, C'ye 0, B değil 0 ve C'ye 1, C değil 0 dersek bakın A değil B, C'nin karşılığı nedir? 0, 1, 1'dir. Bu da neye denk gelir sevgili arkadaşlar? Bakın bunun desimal karşılığı zaten 3'e denk geliyor. 1 artı 2 3. A, B değil C ise bakın A, B değil C ise bakın nedir arkadaşlar? 1, 0, 1'dir. Bu da zaten desimal karşılığı 5'e denk geliyor. Bakın M5. Devam edelim. A, B, C değil ise bakın A, B, C değil ise 1, 1, 0'a denk geliyor. Onun karşılığı desimal olarak 6'dır ve bakın M6. Bakın mantık olarak da aynı, kesinlikle ezber değil. Ve aynı şekilde A, B, C'yi ise şu şekilde yazabiliriz. Bakın A, B, C 1, 1, 1. Bu da desimal karşılığı 7'ye geliyor. Buna da zaten M7 diyoruz arkadaşlar. Zaten tablodan çok basit bir şekilde bulabiliyoruz. Mantıken ise karşılıklarını bu şekilde düşündüğümüzde zaten çıkıyor arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bizim Boolean ifadelerimiz <clears throat> Boolean fonksiyonlarımızın çıkışı bizim mintermlerimizin toplamıdır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, bu da bizim neyimizdir? F2 fonksiyonumuzun minterm olarak mintermlerin toplamı halinde gösterilmiş durumudur.
Bakın mintermlere dikkat edecekseniz sevgili arkadaşlar, çıkışlardaki bir değerleri referans alınmıştır ve bu bir değerlerine göre çıkışlarımızdaki bir değerlerine göre girişlerimizin arkadaşlar neye alınmıştır? Girişlerimizin çarpımları dikkate alınmıştır. Mesela f1 fonksiyonumun çıkışı 1'dir. Bu 1 değerine göre benim girişimi nedir? 0, 0, 1'dir. Yani A değil, B değil, C'dir. Bakın ben bunun çarpımlarını aldım ve f1 fonksiyonuma yazdım arkadaşlar. Yani son olarak şunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Ek ilave olarak mintermlerde referans olarak biz bakın mintermlerde referans olarak birler dikkate alınır ve girişlerin çarpımların toplamı çıkışa yansır. Birleri dikkate alıyorum referans olarak. Çıkıştaki birleri dikkate alıyorum ve bu birleri sevgili arkadaşlar ve benim çıkış fonksiyonumun bir kombinasyonları girişteki ifadelerimin çarpımlarının toplamıdır sevgili arkadaşlar. İşte minterm dediğimiz olay budur. Şimdi sevgili arkadaşlar bu dersimizde mintermleri ele aldık. Bundan sonraki derslerde maxterm'i anlatacağım. Maxterm'de minterm'in tam tersi, çarpımların toplamı değil, bu sefer giriş ifadelerimin toplamını alıyorum ve çıkışta çıkıştaki fonksiyonumun durumuna göre bu girişteki ifadelerimin, yani toplamlarını aldığı ifadelerimin her birini diğer ifadelerine çarpıyorum. Yani max term deniliyor. Buna da max termler çarpımların toplamıdır. Bunu da bir sonraki derste anlatacağım arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.